Profesör Doktor Esin Davutoğlu Şenol'a göre saat kısıtlamalarıyla beraber artışın en büyük sebeplerinden biri de aile içindeki virüsün bulaşma hızı.
Bu kısıtlamaların işe yaraması mümkün değil. Açık havanın yasak olduğu kısıtlama. Açık havanın yasak olmasının ayrıca çok büyük sakıncaları var.
Ev içi bulaşta mı bir artışa sebep oluyor aslında bu tarz kısıtlamalar?
Kesinlikle, kesinlikle çok daha fazla artırıyor. Çünkü dünyanın hiçbir yerinde olmadığı kadar yüksek ev içi bulaşma var. Ankara'da bize ulaşan herkesin evindeki herkes hasta. Yani bir tane birincil vaka var. O çalışmak için sokağa çıkan kişi, kalabalıklara girip çıkan kişi, o birincil vaka ama eve getirdiği anda bütün ev, yani hiç kimseyi affetmeden hastalanıyor.
Yani Profesör Şenol'a göre önemli olan iş hayatındaki teması kesmek. Avrupa'da birçok ülkede olduğu gibi.
Beni bu salgına verilen cevap kadar şaşırtan bir şey yok. Bu kadar basitken neden yapılmadığını merak ediyorum. Yapılacaklar çok basitken neden yapılmadığını, neden her gün 300-400 insan öldüğünü ben çok merak ediyorum.
Ölenler rakamlardan ibaret değil. Hepsinin bir hikayesi, ailesi, sevenleri var. Covid